Gözlerim yollarda bekler dururum. Nerede kardeşlerim diyordu bitti. İlk kıvleti benim ulamediğinin unutulur mu bunu acaba herkes? Burak dolanırdı Bir Miraca yol veren hız üstüydüm. Bellidir kutsallığım şehir ismimden. Her yana nur saçan bir kürsüydüm. Hani o günler ki binlerce mübiz tek yürek halinde bana koşardı. Hem şehrin nebiler yüzüstü büyümesine Cevabı eğilsem dualar vardı Şimdi kimsecikler varmaz yanıma Rüminde yoksunum Tek ve Rüzgarlar silemez gözyaşlarımı Çöllerde kayıp bir yetim mahalim Mescid-i Aksa'yı gördüm düşümde Götür Müslümana selam diyordu Dayanamıyorum bu ayrılığa Kucaklasın beni İslam diyordu 记得祖国。